Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ödül Avı'nın beşinci mi altıncı mı? Söylesene.
<coughs> Dördüncü bölüm bu.
Dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün en, en son iksir yapmıştım. Yani öyle söylemiştim. Çınar, istiyor musun sen iksir?
Yusuf bu arada bana şu anda iksir getirirsen sevinirim.
Sen gel, ben şu anda kendimi rastgele bir konuma ışınlayacağım.
Bekle geliyorum.
Bombardino.
Tamam at at. At.
Bek, bekle ışınlanayım.
Oğlum yanındayım yanında.
Ee, dur ışınlanma sakın.
Sen bana ışınlan.
Ruh kumu biyomu ya. Tam ışınlanabilirsin. Ha, ben ışınlanayım.
Tamam kanka hadi ışınlan bana hadi tamam.
At.
Atsana iksiri. İksiri at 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 at. Lazım. Bu lazım. Bu çok lazımdı. Evet arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Video daha bitmedi tabii. Ben yavaş niye daha yavaş yüzüyorum?
Dur. Dur bir, bir gelsene, elmas kazmayı bana atsaydın keşke ya.
Niye?
Ben de şey arardım o sırada.
Ne?
Antik kalıntı.
Oğlum tamam ben de... Oğlum gece görüş iksiri de yapsaydın keşke ya.
Keşke.
O zaman tam görürdük önümüzü. Hı.
Allah, ben şu anda battım ya. Anladın?
Oğlum orada çok az eşya yapabildik ya Nether'dan.
Ben antik kalıntı av av avlamaya gideceğim de elmas kazma lazım.
Tamam gel ışınlan bana vereyim sana.
Sen sen hayır.
Yusuf tamam geldin mi Yusuf? Al elmas kazma.
Evet. Kazma var mı Ali Çınar?
İşe yaramaz ki.
Yok, o hızlı kırabiliyorsun da.
Olmaz işe yaramaz o. İşe yaramaz diyoruz ya oğlum.
Olur olur. Olur olur. Çok hızlı kırarsın. Gel bana ışınla. Iş...
Yusuf çocuğa niye yalan söylüyorsun?
Oğlum al. <laughs> Işınladığım gibi öldü ya.
Antik kalıntı buldum.
Oğlum portal kırılmış diyor çocuk.
Ne olacak oğlum?
Ya oğlum böyle şakalar yapmayın ya. Böyle şakalar yapacaksanız oynamayın.
Aga niye? Gayet komik şakaydı.
Oğlum bu nasıl bir şaka Allah aşkına? Kalp krizi geçiriyordum burada, tövbe tövbe.
Onu nasıl geçireceksin? Elimde çakmak var, çelik var. Yap çakarım bir tane. Portala portala. Yanlış anlamayın.
Tövbe. Ya oğlum o ne? Oğlum Çınar o nasıl bir tepkiydi lan?
Oğlum ben lavda gezerken lav buldum.
Pardon. Ben yanlışlıkla yaptım diyorum ya.
Oğlum ne oluyor? Lan bu ne? Bu normal mi? Bir ışınlansanıza.
Ben yanındayım zaten. Bu ne oğlum? Çınar burası full bedrock. Bir kere aşağı düşen yandı beyler. Bloğu yoksa aşağı düşen yandı. Buradan çıkmak için işte bloğum yok. Ne yapabilirim?
Aa bak bura çok... <laughs> Allah biliyorum. Biliyorum yok Çınar. Çınar biliyorum yok. <laughs> Çınar. Biliyorum yok Çınar.
Tamam bekle.
Biliyorum yok. Alt tarafı... Aaaa! Işın hayır. Lan hayır. Hayır. Pardon. Işınlandığım herkese özür dilerim. Aa dur, Çınar buradaydı. Allah. Buradan aşağı atlayayım mı?
Senin anam, senin anam.
<laughs> Ben de geliyorum ulan.
Hayatta.
Dream, Dream. Adamım benim, Dream'im benim. <laughs>
Ne vuruyorsun lan bana?
He?
Ne vuruyorsun sen bana?
E Dream'sin işte. Hayatında ilk de seni sen kendini Dream hisset diye yaptım.
Adamsın.
Gelsene be. Bir şey buldum.
Bekle oğlum, işim var.
<gasps> Hayır, hi Dream. Hi Dream. <laughs> Türklerin Dream olma hızı. Hi Dream. Tamam.
Yusuf sence ben M L G'de iyiyim.
İyisin. Neredesin bu arada?
Benim ışından istiyorsan ya böyle bir yerlerdeyim işte. Bir şey söyleyeceğim.
Arkanda zombi piglin kovalıyor.
Biz niye hiç normal dünyada Enderman aramıyoruz? Sadece Nether'da arıyoruz.
Ateş diren
Onu hiç düşündün mü? Yusuf, biz niye normal dünyada şey aramıyoruz?
bilmiyorum ki. Da oğlum aynı yere buldum ben yine ya. Şaka mısın?
Oraların gereksizlik seviyesi var ya.
Nere?
Ya bu kırmızı bir hiç sevmiyorum ya.
Bu, bu arada dünyadaki yüzde doksanı mavi biyom sevmiyor.
Ne?
İnsanların yüzde doksanı mavi biyom sevmiyor.
Acaba niye? Orada endermenler saldırır da inci toplarken bence hiç de öyle demiyorlar.
Bana da öyle geliyor. Beyler evde kaç kişisiniz?
Dört.
Bir.
Kardeşim de arkadaşı da geldi.
Bir.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı.
Umarım beğenmişsinizdir.
Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.